Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda yirmi bir yirmi yedi haftası iki bin yirmi beş Temmuz ayı gökyüzündeki önemli gezegen hareketleriyle birlikte her burç için derin dönüşümler ve şifa fırsatları sunuyor. İyi seyirler dilerim. Koç burcu. Sevgili koçlar, yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasında gökyüzü sizi hem hızınızı hem stratejinizi kontrol etmeye davet ediyor. Mars'ın Başak Burcu'ndaki yolculuğu devam ederken, bu hafta hayatın detaylarına odaklanmak sizin için bir zorunluluk haline geliyor. Koç burcu olarak genelde hadi başlayalım dersiniz. Bu dönem, aceleci davranışların, plansız işlerin, sonra bakarım dediğiniz detayların önünüze engel olarak çıkabileceği bir hafta. Fakat enerjinizi doğru yönlendirirseniz, uzun zamandır beklediğiniz iş fırsatlarını, ilişkilerdeki gelişmeleri ve finansal açılımları rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. İş ve kariyer. Koç burçları için bu hafta iş hayatında titizlik ön planda. Özellikle hafta başında, yani yirmi bir yirmi iki Temmuz günlerinde işinizle ilgili tamamlanmamış işleri toparlamak için harika bir fırsat var. Merkür ile Jüpiter arasındaki olumlu açı, yazışmalarda, toplantılarda, sunumlarda sizi öne çıkarıyor. Yalnız burada dikkat! Konuşmalarınız hızlı olabilir. Karşınızdakini dinlemeyi unutabilirsiniz. Bu hafta iletişimde empatiyi unutmamak gerekiyor. İşinizle ilgili konularda detayları görmezden gelmeyin. Ofis ortamında bazı gerginlikler olabilir. Çünkü herkes detaylarda boğuluyor olacak. Koçlar için sabır bu hafta anahtar kelime. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız, bu hafta yeni müşteriler kazanabilir. Daha önce tamamlanmamış bir projeyi bitirebilirsiniz. Teknik konulara, raporlara, evrak işlerine biraz daha fazla zaman ayırmalısınız. Gökyüzü, bu hafta çalışan Koç burçlarına diyor ki, detayda kaybolma ama detayı da es geçme. Para konuları bu hafta Koç burçlarının zihnini bir hayli meşgul edebilir. Özellikle yirmi üç yirmi dört Temmuz civarında Venüs ile Satürn arasında gerçekleşecek sert açı, maddi konularda bir sıkışıklık veya yeni bir düzen ihtiyacını gündeme getirebilir. Beklenmedik bir ödeme çıkabilir. Bir borcun taksiti, bir ev eşyası tamiri veya sağlıkla ilgili küçük bir harcama olabilir. Ancak panik yapmayın. Bu hafta aldığınız her finansal karar uzun vadede sizi rahatlatacak.
Yatırım yapmak isteyen koçlar için hafta sonuna doğru daha uygun bir zaman dilimi açılıyor. Ancak riskli yatırımlardan kaçınmanızı öneriyorum. Küçük adımlarla ilerlemek en doğrusu. Bütçe planı yapın. Gelirinizi harcamadan önce iki kere düşünün. Unutmayın, finansal denge Koç burcu için huzurun temelidir. Aşk ve ilişkiler. Sevgili koçlar, bu hafta aşk hayatınızda duygusal derinlikler oluşabilir. Venüs'ün Yengeç burcundaki seyri sizi daha hassas bir ruh haline sokuyor. Genelde hızlı başlayan, ani gelişen ilişkileri seven Koç burçları için bu hafta biraz daha yavaş ilerlemek gerekiyor. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu tanışma, arkadaş ortamında veya sosyal medya üzerinden gerçekleşebilir. Ancak hemen hızlı karar almayın. Karşınızdaki kişiyi tanımak için zaman verin. Partnerinizle duygusal bir yakınlaşma yaşayabilirsiniz. Geçmiş konuları konuşmak, ilişkinizde bazı yaraları sarmak için iyi bir fırsat. Ancak Mars'ın etkisiyle ani parlamalar, gereksiz kıskançlıklar da olabilir. Bu hafta duyguları kontrol etmek çok önemli. Evli koçlar için evde düzen, sorumluluklar ve planlamalar ön plana çıkıyor. Birlikte geleceğe dair kararlar alabilirsiniz. Taşınma, ev değiştirme, birlikte bir yatırım yapma gibi konular gündeme gelebilir. Bu hafta sağlığınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar. Mars'ın Başak Burcu'ndaki etkisi, sindirim sistemi hassasiyetine işaret ediyor. Mide, bağırsaklar, hazımsızlık gibi konulara karşı dikkatli olun. Bol su için, lifli gıdalar tüketin. Kafein ve şeker tüketimini azaltın. Spor yaparken kaslara fazla yüklenmemeye dikkat edin. Yoga, esneme hareketleri veya tempolu yürüyüşler bu hafta daha uygun olur. Ayrıca zihinsel yorgunluk yaşayabilirsiniz. Çok fazla plan yapıyor, çok fazla sorumluluk üstleniyorsunuz. Bu hafta arada bir durup nefes alın. Zihninizi boşaltmak için doğada vakit geçirin ya da sadece sessiz kalın. Bu hafta sevgili koçlar için anahtar cümle. Hızlı düşün, yavaş hareket et. Planla, sonra harekete geç. Boğa Burcu. Sevgili boğalar, bu hafta sizin için hem içsel bir muhasebe dönemi hem de pratik yaşamda düzen kurma zamanı. Gökyüzü sizi köklerinize dönmeye, hem geçmişinize sahip çıkmaya hem de geleceğe dair sağlam planlar yapmaya çağırıyor. Venüs'ün Yengeç burcundaki seyri duygusal güvenlik ihtiyacınızı artırıyor. Mars'ın Başak burcundaki pozisyonu ise iş hayatınızda detaylara daha çok odaklanmanız gerektiğini gösteriyor. Bu hafta huzur mu verimlilik mi, Sorusunun cevabını bulmaya çalışacaksınız. Aslında cevap ikisi birden. Hem huzur hem verimlilik mümkün. Yeter ki dengeyi kurun. Kariyer ve iş hayatı. Sevgili boğalar, bu hafta çalışma hayatınızda detaylar ön plana çıkacak. Küçük görünen ama eksik kalmış işlerle uğraşmanız gerekebilir. Mars'ın etkisiyle biraz daha titiz ve mükemmeliyetçi davranabilirsiniz. Bu güzel bir şey. Çünkü uzun zamandır ertelediğiniz işleri tamamlama fırsatı bulacaksınız. Ancak aşırı kontrolcü olmamaya dikkat edin. Bazı şeyleri oluruna bırakmak da bazen verimlilik sağlar. Pazartesi ve salı günü iş arkadaşlarınızla aranızda bazı fikir ayrılıkları yaşanabilir. Ancak bu tartışmaları yapıcı bir şekilde yönetirseniz sorunları fırsata çevirebilirsiniz. Unutmayın, birlikte çalışmak zorunda olduğunuz insanlara karşı sabırlı davranmak uzun vadede size kazandırır. Bu hafta maddi konularda biraz daha ciddiyet gerekiyor. Özellikle yirmi dört yirmi beş Temmuz civarında Venüs ile Satürn arasında gerçekleşecek etkileşim size harcamalarınızı sorgulatabilir. Gerçekten ihtiyacım var mı? Yoksa sadece anlık bir istek mi diye düşünmelisiniz. Beklenmedik masraflar çıkabilir. Ancak bu masraflar uzun vadede sizi rahatlatacak. Evle ilgili bir harcama, sağlıkla ilgili küçük bir gider veya aile büyüklerine destek gündeme gelebilir. Tasarruf planı yapmak için harika bir dönem. Küçük yatırımlar, ek gelir fırsatları da söz konusu. Freelance işler, danışmanlık gibi alanlardan kazanç sağlayabilirsiniz. Bu hafta maddi anlamda gökyüzünün mesajı. Küçük birikimler, büyük güvenlik alanları yaratır. Aşk ve ilişkiler. Sevgili boğalar, Venüs'ün Yengeç burcundaki seyri sizi aşk konusunda da duygusal bir noktaya getiriyor. Sevgiye daha çok ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu hafta özellikle ilişkilerde güven ve koruma ihtiyacınız artıyor. Yeni biriyle tanışma ihtimali yüksek. Ancak bu tanışma hızlı bir ilişkiye dönüşmeyebilir. Yavaş yavaş, adım adım ilerlemek daha sağlıklı olur. Sosyal çevrenizde, bir arkadaş ortamında veya kısa bir seyahatte karşınıza biri çıkabilir. Partnerinizle duygusal paylaşımlar artacak. Ailevi meseleleri gündeme getirebilir. Birlikte geleceğe dair planlar yapabilirsiniz. Ancak geçmişte kalan bazı konuları yeniden gündeme getirme riskiniz var. Bu durum gereksiz gerginlik yaratabilir. O yüzden eski defterleri açarken dikkatli olun. Bu hafta ev ortamında daha fazla vakit geçireceksiniz. Birlikte düzen oluşturmak, evdeki eksikleri tamamlamak veya aile büyükleriyle ilgilenmek ön planda olacak.
İlişkinizdeki dengeyi korumak için empatiyi elden bırakmayın. Sağlık ve bedensel enerji. Bu hafta sağlık konularına da önem vermelisiniz sevgili boğalar. Özellikle boyun, sırt ve omuz bölgesinde kasılmalar olabilir. Ağır işler yapmamaya dikkat edin. Beslenmenize özen gösterin. Mide hassasiyeti ve sindirim problemleri yaşanabilir. Bu hafta bol su içmek, hafif yemekler tercih etmek sizi rahatlatır. Ayrıca ruhsal anlamda da biraz yorgun hissedebilirsiniz. Aşırı sorumluluk almak yerine arada kendinize mola verin. Sabırla ilerle, sağlam adımlar at. Hem kalbini hem hayatını dengele. İkizler Burcu. Sevgili İkizler, yirmi bir yirmi yedi Temmuz haftasında gökyüzü sizin zihinsel temponuzu artırıyor. Merkür'ün pozisyonu size bilgi akışı, yazışmalar, toplantılar ve sosyal etkileşimler getiriyor. Ancak Mars'ın Başak Burcu'ndaki etkisi size diyor ki, detaya dikkat etmezsen, bilgi yığını seni yorabilir. Bu hafta bol bol konuşacak, yazacak, düşünecek, araştıracak ve aynı anda birkaç iş birden yapmak isteyeceksiniz. Fakat unutmayın, bu hafta önemli olan hız değil, odaklanmak. Çünkü zihinsel dağınıklık sizi yorar. Kariyer ve iş hayatı. Sevgili ikizler, bu hafta iş hayatınızda hızlı bir tempo var. Özellikle pazarlama, eğitim, sosyal medya, danışmanlık gibi alanlarda çalışıyorsanız, yoğun bir haftaya hazırlanmalısınız. Pazartesi günü yeni bir proje başlayabilir, bir sözleşme gündeme gelebilir veya bir eğitim alabilirsiniz. Ancak dikkat, her duyduğunuzu doğru kabul etmeyin. Yanıltıcı bilgiler olabilir. Mutlaka araştırın, kaynak kontrolü yapın. Salı ve çarşamba günleri iş arkadaşlarınızla yoğun bir iletişim trafiği içinde olabilirsiniz. Bu süreçte empati önemli. Herkesi anlamaya çalışın ama kendi sınırlarınızı da çizin. Hafta ortasında küçük bir seyahat, iş gezisi veya yer değişikliği gündeme gelebilir. Eğer dijital alanda çalışıyorsanız, bu hafta web sitenizi güncellemek, yeni bir sosyal medya projesi başlatmak için uygun bir zaman. Hafta sonuna doğru biraz yorgun düşebilirsiniz. Bu yüzden Perşembe ve Cuma günleri temponuzu hafifletin. Kendi kendinize şu soruyu sorun. Bu kadar bilgiyi sindirebiliyor muyum? Yoksa sadece tüketiyor muyum?
Bu sorunun cevabı haftanızı daha verimli geçirmenizi sağlayacak. Bu hafta para konularında biraz dengesiz davranabilirsiniz sevgili ikizler. Bir yandan küçük ek gelir fırsatları çıkabilir. Freelance işler, danışmanlıklar, sosyal medya projeleri gibi. Diğer yandan teknoloji, eğitim, kitap, hobi gibi konularda harcamalar yapabilirsiniz. Bu harcamalar faydalı olabilir ama bütçenizi aşmamaya dikkat edin. Özellikle yirmi dört yirmi beş Temmuz günlerinde ani bir masraf gündeme gelebilir. Beklenmedik bir abonelik, bir cihaz tamiri veya eğitim programı için ödeme yapmanız gerekebilir. Eğer birikim yapmak istiyorsanız bu hafta bunun için plan yapmak iyi olur. Küçük tasarruflar büyük kazançlar getirir. Aşk ve ilişkiler. Sevgili ikizler, bu hafta aşk hayatınızda iletişim çok önemli olacak. Partnerinizle bol bol konuşmak, dertleşmek isteyeceksiniz. Ancak dikkat, fazla konuşmak, fazla sorgulamak karşı tarafı yorabilir. Sadece dinlemeyi de öğrenin. Yeni bir tanışma gündemde. Sosyal medya, mesajlaşmalar, dijital platformlar üzerinden biriyle yakınlaşabilirsiniz. Ancak hemen hızlı bir aşka atlamayın. Önce karşınızdakini tanıyın. Bu hafta aklınız karışabilir. Acaba bu kişi mi doğru kişi, yoksa diğer mi diye düşünebilirsiniz. Bu yüzden kararsızlık içinde kalmamak için kalbinizin sesini dinleyin ama mantığınızı da devre dışı bırakmayın. Partnerinizle geleceğe dair konuşmalar yapabilirsiniz. Taşınma, seyahat, birlikte bir kursa katılma gibi planlar gündeme gelebilir. Ancak birbirinizi yormamaya, çok fazla detay içinde kaybolmamaya dikkat edin. Bu hafta kardeşler, yakın arkadaşlar veya komşularla iletişim artabilir. Aile içinde özellikle kardeşlerle ilgili bir mesele gündeme gelebilir. Belki bir eğitim konusu, belki bir borç alacak meselesi olabilir. Empatiyle çözmeye çalışın. Sosyal çevreniz genişliyor. Ancak her yeni insanın enerjisini kendi alanınıza almamaya dikkat edin. Sizi aşağıya çeken insanlardan uzaklaşın. Sağlık ve ruh hali. Sevgili ikizler, bu hafta sinir sisteminiz hassas. Zihinsel yorgunluk, baş ağrısı, uykusuzluk, dikkat dağınıklığı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden ekran başında geçirdiğiniz zamanı azaltmaya çalışın. Telefonu bir kenara bırakın, doğada yürüyüş yapın. Ayrıca omuz ve boyun kaslarınıza dikkat edin. Masaj veya hafif egzersizler rahatlatıcı olur. Bilgi yüklen ama tüketme, sindir. Çok konuş ama yerinde konuş. Zihnini sakinleştir, hayatını dengele.
Yengeç Burcu. Sevgili yengeçler, bu hafta gökyüzü size hem duygusal hem pratik anlamda önemli mesajlar gönderiyor. Venüs sizin burcunuzda ilerliyor. Bu da demek oluyor ki sevgi, şefkat, empati, aile, koruma ihtiyacı bu hafta sizin için çok ön planda. Fakat Mars'ın Başak Burcu'ndaki etkisi size diyor ki, duygularını yönet ama günlük düzenini de ihmal etme. Bu hafta hem kalbinizi hem yaşam planınızı düzenlemek zorundasınız. Kendi iç dünyanızı ihmal ederseniz yorulursunuz. Ama hayatın akışını kaçırırsanız dağınık hissedersiniz. Gökyüzü size dengeyi öneriyor. Kariyer ve iş hayatı. Sevgili yengeçler, bu hafta iş hayatınızda özellikle detaylara odaklanmanız gerekiyor. Evraklar, eksik kalan işler, tamamlanmamış dosyalar gündeme gelebilir. Mars, Başak Burcu'nda ilerlediği için işlerinizi toparlamak, düzen kurmak için güzel bir fırsat. Pazartesi ve salı günleri iş arkadaşlarınızla daha çok yardımlaşmanız gerekebilir. Bu süreçte biraz alınganlık yapabilirsiniz. Ben mi hep fedakarlık yapıyorum diye düşünebilirsiniz. Ancak bunu içinize atmayın. Yapıcı bir dille ifade edin. Hafta ortasında yeni bir iş teklifi, bir görev değişikliği ya da ek bir sorumluluk gündeme gelebilir. Korkmayın, üstesinden gelebilirsiniz. Yeter ki detaylara dikkat edin. Finansal durum. Maddi konular bu hafta biraz ön planda olacak. Özellikle evle ilgili harcamalar artabilir. Eviniz için bir eşya alabilirsiniz ya da bir tamirat gerekliliği çıkabilir. Aile büyüklerinin sağlık veya bakım ihtiyaçları için para harcamanız da gerekebilir. Bu sizi biraz zorlayabilir ama sonrasında içiniz rahatlayacak. Tasarruf yapmak için yeni bir plan yapabilirsiniz. Bu hafta küçük birikimler başlatmak için doğru zaman. Aşk ve ilişkiler. Sevgili yengeçler, bu hafta aşk hayatınızda duygularınız çok yoğun olacak. Sevgiye, ilgiye, korunmaya daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu duyguyu karşı taraftan beklerken, kendiniz de sevgi vermeyi ihmal etmeyin. Yeni bir ilişki ihtimali var. Özellikle sosyal çevrenizden biriyle yakınlaşabilirsiniz. Ancak hemen tam bir güven geliştirmek isteyebilirsiniz. Bu yüzden ilişkinin hızını doğal akışına bırakın. Partnerinizle geçmiş konuları konuşabilirsiniz. Ancak bu geçmiş meseleler yeniden tartışmaya dönüşmesin.
Eski defterleri açarken dikkatli olun. Birlikte evle ilgili kararlar alabilirsiniz. Taşınma, ev düzeni, birlikte gelecek planları yapabilirsiniz. Ailevi konular çok ön planda. Anne, baba, kardeş gibi yakınlarınızla ilgilenmeniz gerekebilir. Bu hafta bazı aile toplantıları, ziyaretler veya telefon görüşmeleri yapabilirsiniz. Aile bireyleriyle ilgili bir sorumluluk almanız gerekebilir ama unutmayın, onlar için fedakarlık yaparken kendi sınırlarınızı da korumalısınız. Bu hafta duygusal stres fiziksel sağlığınıza yansıyabilir. Mide hassasiyetine, sindirim sistemine dikkat edin. Uyku düzeninizi bozmamaya çalışın. Gece geç saatlere kadar düşünmek yerine erken yatmaya özen gösterin. Kendinize küçük molalar verin. Deniz kenarında yürüyüş, suyla temas, meditasyon bu hafta size ilaç gibi gelecek. Duygularını koru ama hayatını da düzenle. Sev ama kendini ihmal etme. Fedakarlık yaparken sınırını unutma.